Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Labubu aldık. Oley. Arkadaşlar Labubu'yu şimdi görüyorsunuz. Böyle bir paket içinde, tamam mı? Bu arada e, kapağı açık diye bir, e, şey yapmayın. Ben vallaha bakmadım. Yani kapağına falan bakmadım ya içine olduğuna. Zaten paketli. O paketi açarak Labubu'ya sahip olacağız. <coughs> Arkadaşlar şimdi kapağımız bakın böyle. Çok güzel. Renkli. Aa bak ben burayı görmemişim. Loyalty çok güzelmiş. Love var, Hope var. Serenity. Secret mı? Secret diye bir şey var. Ya Secret çıkarsa? Arkadaşlar size de şöyle göstereyim. Bakın en altta soru işareti olan. O Secret yazıyor orada. Hadi açalım. Çok vakit kaybettik. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz böyle bir paket çıktı. Oy! Pakete bakın bak. Pakette böyle. Arkadaşlar hazırsanız Labubu'ya az sonra. Yalnız benim bunu açmam uzun sürecek. Şaka yaptım, açtım bile. Arkadaşlar ne çıkacak? Şu anda merak ediyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Açıyorum. Evet, Labubu. Neymiş bu? Oha! Yuh bu. Arkadaşlar çok güzel. Labubu'muz oldu. Bu Labubu'yu videolarda falan alacağım. Çok tatlı ya. Şöyle yön göstereyim sizlere de. Bakın yüzü nasıl? Bu secret değil ama herhalde. Bu neymiş? Bakalım. Bu loyalty. Loyalty çıkarttık. Loyalty de bence çok güzel. Ama arkadaşlar secret çıksa ben daha mutlu olurdum. Neyse Labubu, görüşürüz ya. <laughs> Kardeşim de böyle yapıyor. Bu arada yüzü biraz korkunç. Cidden soruyorum. Gözünde kamera var mı bunların? Bak çok sağlam yap yapmışlar. Yalnız arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Şurasında bir şey var ha. Şurasına bak bastırıyorum. Burada kamera gibi bir şey var. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Nihayet bir labubu'muz oldu. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.